Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün ETS 2'de benim en çok sevdiğim otobüslerden bir tanesi olan Scania Touring ile bir sefer yapacağız. 1.36 versiyonu fixlenmiş. Ben de hemen gördüm, indirdim. Gerçekten efsane otobüs. Bakın şuradaki yazıya bakın arkadaşlar. Süper görünüyor. Scania Touring. Bu araçta çok sefer yapmıştım. Çok gitmiştik YKS varken Türkiye yollarında. Ve gerçekten efsane bir otobüs daha bizi bekliyor yine. Bu araçla sefer yapacağız. Şu anda ön map'teyiz yine. Türkiye'deyiz. Ve bakın burası Edirne Otogar. Gideceğim Tekirdağ'a. Şu anda bakın navigasyonda yazıyor. 2 saat 40 dakikalık bir yolum var. 196 kilometre yolumuz var. Evet, hemen çıkacağız yola. Şöyle içinden falan bakalım bir. Gerçekten fazla yolcum da yok ama bugün neyse artık idare eder. Boş gideceğiz. Ama önemli olan otobüsün güzelliği, sesi, ışıkları süper. Gerçekten müthiş. Açıklamaya linkini koyacağım. 1.36 versiyonu fixlenmiş halde. Yalnız şu skinler Ulusoy ve Pamukkale vardı. Ama onlar bunun içinde yoktu. O daha önceki versiyonlarda ben kullanmıştım. Eski versiyonlar skinler. Onun da şu an linkini bilemiyorum. O yüzden skinler mevcut değil. Evet arkadaşlar, Ulusoy aracımızla artık yavaş yavaş çıkalım yola.
Yollara düşme vakti.
Bakın burada arkada kamera da var. Şöyle. Gördüğünüz gibi içi de süper yine. Gerçekten efsane bir araç. En çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Bir ayarlayayım. Yapmışız herhalde aynayı. Şöyle abi. Tamamdır bu iş. Camda hafiften bir siyahlık var. Yani film var gibi. Süper ama. Haydi bakalım. Ona be. Bakın bakın. Arkadaşlar şuraya bakın ya. LED'lere bakın. Müthiş ya. Sesi falan müthiş arkadaşlar. Süper. Bilenler zaten bilir de çok önemli. Bu Scania Touring'de müthiş bir araç. Evet, hemen artık çıkalım yola. Yavaş yavaş. Edirne'ye, Tekirdağ'a gidelim. Yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Sese bakın abi ya. Ses mükemmel ya. Of.
Sola dönün.
Evet, buradan bütün Tekirdağ ve Edirne'ye selam olsun diyelim bir kez daha. Abi harika. Ben bu aracı özlemişim. 36 versiyonunu bekliyordum, bekliyordum kim çıkarır diye. Yine bu yabancı bir arkadaş Muhammed Hüsnü mi ne galiba. O yapmış. Efsane ya. Baksana abi şuna. Allah'tan aman Allah'tan skinleri yani silmemişim. Duruyordu. İki tane skin var. Türk skini. Ulusoy ve Pamukkale olması lazım. Aynen. Onlardan işte böyle bugün sürmek nasip oldu. Yavaş gideceğim zaten. Az yolumuz var. Şu anda aslında bakın dışarısı şöyle daha aydınlık ama camda film olduğu için biraz daha böyle şey görünüyor. Siyah görünüyor yollar. Ama aslında oyunumuz daha da bir tabii aydınlık.
Yeni rota bulunuyor.
Evet. Keşan, Tekirdağ diyor. Şu ledler falan mükemmel. Gece onlar mükemmel oluyor. <sighs> Çok güzel. Sesim falan mükemmel yani. Sanki gerçek otobüs demişiz gibi. Bir kırmızı daha mı yandı be? Aynen. Keşke biraz daha önce çıksaymış. Zaten yakında 36 biter gibi. Ama ben bu araçla eğer 36'ya kadar, 37'ye kadar biraz daha herhalde giderim. Sefer yaparım abi. Yani çünkü araç en çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Şöyle sakin sakin gideceğim. Şu an zaten 50'ymiş. Biz de öyle yapalım. Biraz daha hızlı olabilir. Evet, şu anda Keşan, pardon Kuzucu. Oraya geldik. Bütün Edirne'ye, Tekirdağ'a selam olsun bir kez daha.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
İşte Keşan Tekirdağ tabelamız. Haydi bakalım. Yani şu an saat gece 2.30. Öyle bilgisayarın başındaydım. Premiere'de bir şeyler yapıyordum. Adobe Premiere'de. Dedim bir ETS 2 LT'ye bakayım. Bir açtım. Direkt karşıma çıktı. Dedim ben bu saatler olsa bir video yaparım. Çünkü çok sevdiğim araç.
Düz ilerleyin.
Yağ gibi akıyor be. Oh oh oh, sallanmaya bak. O şeritler yüksek olduğu için orada biraz şey gidiyorum. Yavaş gidiyorum. 8 vites ve 12 vites var. Retarderli. Hava da müthiş. Grafiğimiz yine aynı. Her zamanki gibi. Naturalux. 1 saat 37 dakikamız kaldı. Evet, yine maalesef böyle arada bir droplar giriyor. <clears throat> Ha, kornayı unuttuk ya. Aynen. Kornaya bak.
Kornamız bu hiç. Onu çalmadık. Meteorlar var ama ses çok az geliyor galiba.
Sağdan devam edin.
Sağdan mı? Evet, Tekirdağ.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Abi şu ses olayı zaten beni bitiriyor çünkü hani sanki bir gerçek otobüs sürüyormuş gibiyiz.
Sağdan devam edin.
Lan
Şimdiki çıkışı kullanın.
düş ya. Lan şerif be. İkiye düştü bir anda. Hızımızı engelledi. Zaten şimdi tek bir tane mod var. O modu da direkt atıp Scania galerisinden bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu skinler yok içinde.
Düz ilerleyin.
Onlar benim daha önce kullandığım skinler. İyi ki de atmamışız yani. Şu an linki var mı bilmiyorum. Ama belki internete yazınca çıkabilir. Şurada. Neyse zaten az kaldı. Son 48 dakikamız kalmış. Yavaş yavaş gidelim artık bunun arkasından.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Düz gideceğiz yani. Ne sol ne sağ.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hayrabolu, İstanbul, Tekirdağ. Evet arkadaşlar, Edirne ve Tekirdağ şöyle bir kısa bir sefer yaptık. Ama zaten bu araçla gerçekten istediğimiz yere gideriz. Çünkü keyif veriyor yani. Sadece dediğim gibi şu camlar böyle biraz siyah. O kadar. Son 16 metremiz kalmış. 16, ha, aynen kilometremiz. 15 dakikamız. Tekirdağ, Hayrabolu. Aynen burada sanırım biraz şeye gireceğiz. Dinlenme tesisleri gibi bir yer işte şey. Öyle bir yer. Ha, ileriden döneceğiz. Okey okey. Buradan giriş yok. Yani Tekirdağ merkeze girmiyorum. Direkt ben burada bırakacağım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şuradan döneceğiz. Yeniden geri geleceğiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Hop. Ne güzel yol be.
Sola dönün.
Çok keskin durdu. Bunu ayarlamak lazım. Fren şiddetini.
Sola dönün.
Bayağı bir keskin duruyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Buradan nereye? İleriye mi? Ha, şuraya.
Son durağa geldiniz.
Aç kapıyı, ben geldim. Veysel Efendi. Evet arkadaşlar. İşte araç burada. İsteyenler açıklamadan indirebilir. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir araç. Süper. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Bay bay.